Kalpsiz Oyuncu kanalından ben Deniz arkadaşlar. Bugün M C P oynuyoruz arkadaşlar. Yani Minecraft Pocket Editor galiba. Yani Minecraft P arkadaşlar. Arkadaşlar server server Brutal Craft. Arkadaşlar eskiden Brutal Craft vardı.
Ali orospu çocuğu en ne kadar hızlı ya.
Evet, Brutal vardı. Hemen yetkiliye gidelim. Daha yeni açıldı server.
Bir de bot almış orospu çocuğu ya.
Hemen zaten server sahibi G M T R Paşa sıfır sıfır. Şu anda da oyunda zaten. A sol üstte gördüğünüz gibi server sahibi yazıyor arkadaşlar. Bu da Rahman T R admin. Bu ne? Baş admin. Baş admin Emir Pro, bir de Deniz var arkadaşlar. Deniz var. Hemen şöyle var ama şuradan kit alalım. Almadım daha. Bu nasıl bir kılıçtan?
Come come come.
Hadi gel. Arkadaşlar şöyle bir skinimi göstereyim. Şu elmayı alalım. Böyle bir skin. Hemen şöyle.
You idiots.
Tamam. Hemen giyelim.
Come.
Burası nere lan? Ha, yardımmış burası.
Come come.
Hemen. Şöyle hemen tanıtalım arkadaşlar. Hızlı tanıtalım. Avcı var arkadaşlar.
Defus.
Avcıya bir girelim. Avcıda böyle şeyler var.
Lan hadi sene.
Hmm, böyle şeyler var. Kaç vuruşta ölüyor? Normal şey ama bu da şey oluyor lan.
Amına koyayım.
Arkadaşlar bir de bende azıcık şey var. Neyse bilmiyorum. İnternetim de hızlı. Onu kestik. Tamam arkadaşlar, avcıyı gösterdik. Burada tavuk var, koyun var. Bir de dur. Şunu şöyle. Olmuyor mu? İnek var, koyun var, domuz var, tavuk var arkadaşlar. Hemen şuradan spam yaparak spam. Hemen diğer. En önemlisi dur. En önemlisi şu arkadaşlar. Warp'larda şehir. Ben şehire hiç gitmedim. Hatta yeni girdim. Server sahibini Skype'e ekledim. Şehir. Bir daire fiyatı yüz elli bindir. İyi oyunlar. Kendi dairenizi kafana göre değiştirebilirsiniz. Yalnızca bir daire alabilirsiniz diyor.
Fuck you my mom.
My friend. Hug Shut up.
Hemen gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi gel tamam diyor. Biraz basketbol oynayalım lol. Hadi gel tamam, hadi gel oynayak. Evet. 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 Attı. Attı ve basket. Arkadaşlar baş adminde görüyorsunuz sol üstte adaşım çıktı. Burada ne var? Şehirde yaşamak çok rahat ve uygun diyor. Hemen bir evleri gez. Evleri biliyorsunuz arkadaşlar zaten bildiğin ev. Kaç katlı? bir, iki, üç, dört, beş, altı katlı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da altı. Verdiğin parayı paraya değdi bu daire.
Of ananı avradını sikeyim ya.
Helal sana. Aa, buradan da giriş varmış. Bu ne? Sahibi Pro Efe. Sahipsiz ev, fiyat yüz elli bin. Dur, benim param nasıl? Kaç paradan? Ne yazarak bakıyorduk? Bal mı? Yok. Money mi? Evet, moneymiş. Bu ne ya? Tamam, ben onu öğrenirim. Burası da sahipsiz.
Orospu çocuklar bir şeyler.
Burası da sahipsiz. Burası kiminmiş? Okuyamıyorum lan yazılardan. Burası. Aha, burası da server sahibinmiş arkadaşlar. Hemen diğer bir warp'ımıza geçelim. Arkadaşlar bu video uzun olabilir arkadaşlar. Bir de niye fazla bu aralar niye şey gelmiyor diyorsanız arkadaşlar biraz yoğunluk var.
Bilmiyorum arkadaşlar. Belki gelir belki gelmez.
Gel. Evet, warp'lara gidelim. Haydi gel arsaları. Arsalar biliyorsunuz. Dev lapis, market, ham madde, orman, arena, V I P, ham madde, klan savaşları.
Kapatayım mı bunu?
Klan savaşları. Markete gidelim. Boş diyor bana. Allah ne oluyor? Çarpıldık. Oğlum çarptınız mı lan beni? Dur. Spam'a gideyim bir. Çarpıldık arkadaşlar. Spam. Çarpmamız hala düzelmedi. Yardım. Ne oldu?
Bakın arkadaşlar hala gidiyorum. Hala sonra düzelttim mi geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım. Spam yazdım, tekrar geldi oldu. Ben neye gidecektim markete? Haydi. Oğlum niye çarpılıyoruz biz böyle hep? Durun. Spam. Panda mı böyle? Bak markete gelmiştik. Kardeşim biz çarpıldık bence. Bir dakika arkadaşlar. Tekrar spam çekelim. Çarpıldık arkadaşlar. İki hemen geliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, server is full dedi. Arkadaşlar ama zaten anlamışsınız. Zaten I P'de vereceğim. Ben orada oynarım büyük ihtimal. Büyük ihtimal oynarım. Oynarım yani. Story. Oğlum çok pahalı var. Hele şöyle şu arkadaşlar. Pek diyorum. Burada bir tane aldı. Aldım da almadım tabii ki de. Şunları nasıl seni almak istiyorum. Bak bak bu eskiden vardı. Ben bunu kullanıyordum bedavaya. Ama şimdi gitti. Şunu almak istiyorum şimdi. Çok güzel. Tamam arkadaşlar. Sizden de özür dilerim. Ha bakın arkadaşlar. Kraliyet bu. Düşünsenize bu benim skinim. Bu benim. Uf, kam confident. Tamam. Arkadaşlar video ben siz beğenmeyi, ben siz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay.